Ben Tahsin Efe Büyükaşçı. Minik bir kanalım var. Arkadaşlar şimdi abimle birlikte video çekeceğiz ve bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Abim bu da.
Merhaba. Çekme, üzerime bir şey giyeceğim.
Arkadaşlar şimdi o birazdan üzerine bir şey giyecek. Ondan sonra kayda yine onunla başlayacağız. Ben zaten az konuşacağım artık. Arkadaşlar şimdi YouTube kanalımda yüz otuz sekiz aboneye ulaştık. Yani büyük bir başarı yaptık ha. Ee, artık bunun daha ilerisini de istiyorum yani. yüz elli bin, yüz elli abone olalım arkadaşlar. Ondan sonra bakın iki yüz aboneye ulaşalım. iki yüz aboneden sonrası da gelir zaten artık. Arkadaşlar yani
Arkadaşlar, Lemonade Afıcıkar kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abimin iki tane kanalı olduğu için biri Tahsin üç N ile, ondan sonra alt çizgi yedi yüz seksen altı mıydı?
Evet.
yedi yüz seksen altıymış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi YouTube kanalını e, üçümüzün de ikimizin de yani YouTube kanallarına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi biz e, bu geceyi sizlerle yapacağız. Yani bir geceye video çekeceğiz arkadaşlar.
Sabahlayacağız.
Sabahlayacağız arkadaşlar. Sabahlayacağız. Yani arkadaşlar bu süreçte uyumak falan yok. Isıklarımız da olacak. Isığımız da var zaten. Sen şunu çıkartalım.
Hemen çıkartalım.
Arkadaşlar şimdi ısık sistemlerimiz de yapılacak. Onun için çok yani. Arkadaşlar yalnız şimdi şey kamerayı nereye koyalım?
Ver bakayım telefonu.
Her zaman.
Tamam. Buraya koyalım.
Arkadaşlar.
Bilgisayarla ilgilenelim.
Arkadaşlar şimdi e, kanal abimin bilgisayarından video falan açacağız.
Onlara bakalım.
Onları sizlerle izleyeceğiz. Reklam değildir. E, yiyecekler içecekler reklam değildir.
Evet arkadaşlar, ne yapalım? Ne yapalım Efe?
Ya bayağı işte küfürsüz bir şarkı açalım.
Açalım.
Ben de şuraya mı geçsem? Şuraya mı otursam?
İstediğin yerde durabilirsin.
Senin yatağa geçsem?
Orada dursan.
Niye?
Dur işte.
Arkadaşlar yani sizden de yorumlarda fikir yazmanızı istiyorum. Daha fazla böyle video gelsin mi bilemiyorum. Saçım görünüyor arkadaşlar. Böyle daha fazla video gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar? Hemen söyleyin. Şimdi bir şarkı açtık arkadaşlar. Kamerayı daha da yakınlaştıralım mı? Tamam.
Arkada böyle minik minik çalsın bir sohbet ederken. Kısalım biraz. Tamam arkadaşlar, bu burada çala dursun arka planda. Roblox'a girelim.
Roblox'un var mı oğlum?
Tabii oğlum, ne sandın?
Recep İvedik oyunu oynayalım.
Bilmiyorum, bakarız Roblox'a.
P U B G'nin de var Tahsin.
Onu oynamıyorum ya fazla. Mobilden oynuyorum.
Tahsin sarsın.
Şarjım. O zaman bunu takarız, tamam.
Arkadaşlar Roblox'a girdik. Sizinle belki oyun videosu da yaparız değil mi Tahsin burada?
Oh. Aynen arkadaşlar, ben ismimi şöyle göstereyim size.
İsmin ne?
Belki şey yaparsınız.
Yani a- abime de istek gönderebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Roblox'u niye bıraktığımı size kısacası anlatayım. Arkadaşlar şimdi ben Roblox'ta Recep İvedik oyunu oynuyordum. Ondan sonra bir duvardan atlamayınca ben de sildim, sinirlendim. Yani bunun yüzünden Roblox'u artık oynamıyorum. Roblox'u ama siz oynayın yine de. Ben artık sevmiyorum Roblox'u.
Oyuna küstü Efe. Backrooms.
Tahsin ne oynayalım? İçerik silindi diyor.
Backrooms oynayacağım ben.
Ne oynayalım oğlum?
Hadi gelin bunu yapalım.
Logo.
Arkadaşlar size tahminlerinizi videoyu durdurup şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar yalnız biz bunu yarın sabah mı atalım Tahsin?
Ee, bilmiyorum.
Yarın sabah sekiz ya da dokuzda gelir arkadaşlar bu videomuz.
Allah Allah, oyunu bir öğrenelim ilk önce.
Evet yani arkadaşlar bilenler de hemen videoyu durdursun. Yorumlara atsın arkadaşlar. Yarın.
Hmm, evet bakalım. Level bir hangisi doğru logo? Hemen şu arkadaşlar.
E, görünmüyor ya Tahsin.
Bakalım. Evet görünmüyor. Birazcık şansa kalacak.
Demek ki aa evet.
Aa.
Yakınlaşınca görüyormuş arkadaşlar.
Oraya olan.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar pardon. Bir yanlışlık oldu.
Sneakers hangisi?
Tahsin nasıl da hakikat?
Arkadaşlar hemen durdurun. Yorumlara fikrinizi yazın lütfen.
Tahsin kırmızıya olandı ya.
Hayır Efe.
Valla.
E, hangi Apple logosu doğru?
Apple ya.
Çok belli arkadaşlar.
Arkadaşlar Apple logosunu bilmeyenler artık çocuk oyuncağıdır.
Citroen arkadaşlar, bu biraz zor gibi.
Bir tane var Tahsin.
Ama çok basit.
Tahsin iki tane var.
Lütfen videoyu durdurup bunu e, şey yorumlara yazın.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu markayı bilmiyorum. Lütfen yorumlarda ne olduğunu belirtin. Rastgele sallamak zorundayım.
Tahsin yanlış mı bildik? Evet.
Yanlış bildik. Tamam, diğerinden başlarız. Sıkıntı yok.
Neyse ya.
Arkadaşlar Efe arkadaşına sıçtı biraz. Hemen bu. Evet arkadaşlar, size biraz düşünmeye fırsatı vereceğim.
Tahsin senin tarafındaki ya.
Hangi logo doğruysa arkadaşlar sağ taraftaki logo doğruysa yorumlara beş yazın. Sol taraftaki doğru diyorsa bir yazın. Ve sağ tarafta olan doğruydu. beş yazanlar kazandı. Tabii ki de sol.
Ne oğlum o? Ne, ne logosuydu da?
FedEx sol.
Tahsin niye direkt diğer tarafı hiç kullanmıyorsun?
Ah be. Diğer taraf derken FedEx böyle mi yazılıyor diye unutmuşum ben.
Şu diğer tarafta da var.
Daha fazla logo için git gidelim bakalım.
Arkadaşlar oyun videosumuz nasıl?
Evet hemen.
Daha mı yakınlaştırdın? Oo, B M W logosu. Tahsin nasıldı?
Arkadaşlar bunu herhalde bilmeyen yoktur.
Yani.
Bu U S Polo herhalde, tabii ki de bu taraftan.
U S Polo. Samsung.
Samsung tabii ki de bu.
Öyle değil lan.
Ee, bu.
Sen nereden?
Puma tabii ki de bu.
Puma su taraf ya.
Değil mi yani? Ama nasıl lan?
Nasıl ya? Puma logo mu değiştirdi?
Arkadaşlar oyunda oyunda hata var herhalde. Böyle olmaması lazımdı. Ama her neyse yapacak bir şey yok.
Puma'ya.
Rolex tabii ki de bu tarafta.
Bu taraf yani Rolex'i bilmeyen de. Ne Tahsin bu?
Bu e, Tommy, Tommy mi ne öyle bir marka bu tarafın. Nasıl değil ya? Bu oyunda net hata var.
Honda, Honda.
Evet gördüm onu ben de.
Arkadaşlar yani bu oyuna net hata var yani.
Honda, Opa. Mercedes-Benz çok basit.
O tabii ki yani.
Hemen bakayım. Ariel.
Ariel yeşildir oğlum.
Değil mi?
Arkadaşlar yalnız gördüğünüz hiçbir şey reklam değildir.
Jaguar. Tamamen video amaçlı. Bu hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar.
Evet.
Hangisi doğruysa söyleyin. Ona gideceğim. Hadi bekliyorum.
B B C Tahsin siyah olan değil miydi?
Evet arkadaşlar, bana doğru şey yapmışsınız.
Bir kazan.
Evet, şimdi bakalım neresi açıldı. Kilit açmak için. Ee, seviye iki kilitlendi diyor falan filan falan filan.
Bak şurası açık Tahsin.
Shop var arkadaşlar. Buraya gidelim.
Sopta ne var ki?
Burası neymiş ki? Matematik duvarı level bir. iki artı üç tabii ki de beş arkadaşlar. Hemen şöyle kamera açısını düzelteyim. Hmm, on altı artı on bir.
on yedi.
on yedi, yirmi yedi kankacığım.
Nasıl ya?
Ben ortaya girdim. Niye öldüm? Çok saçma.
Bir dakika, bir daha göster bakayım soruyu. on altı.
yirmi yedi oğlum.
Ha.
Hemen bakalım soruya.
on üç eksi dört.
on üç eksi dört tabii ki de dokuz.
on dokuz yani.
Arkadaşlar matematiği sıfır olanlar like atsın. Ee, on sekiz artı on üç mü?
Matematiği yüz olanlar da abone olsun.
En küçük olana işaretleyelim. Hemen. on yedi tabii ki de yirmi.
yirmi ya.
Ay ne oldu lan?
Diğer tarafa ne oluyor geçince ne acaba? Deneyelim mi? Ne yirmi?
Ha, yirmi artı on dokuz tabii ki de otuz dokuz.
otuz dokuz. Zaten Tahsin dokuzu koydum masaya.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben lavaboya gideyim mi?
Hı. Hadi Efe lavaboya gidip gelsin. yirmi bir artı yirmi iki.
Arkadaşlar siz abimle kırk üç.
kırk üç.
Siz abimle oynayın. Ben bir lavaboya gidiyorum.
Git hesap makinesi getir. Git hesap makinesi getir. Beynim yetmiyor.
Nerede var Tahsin?
Ee, arkada bir yerde olması lazım. Bak oralara.
Annene sorarım yoksa.
Sorma.
Çekil.
otuz bir. Oh my god. Bunu satayım. What the hell bro? Arkadaşlar oyun dondu, ne yapmalıyım? Arkadaşlar oyun bug'a girdi, ne yapmalıyım? Yok. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Lobiye gidelim, arka yapacak bir şey yok demiştim ama bu kayla da devam ediyor arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Ee, nasıl yapalım o zaman? Çıkıp yeniden girelim.
Hangi logo doğru girdik? Evet arkadaşlar, sıfırlanmamış çok şükür. Evet, hepsini bir daha mı geçeceğiz ya? Of. Arkadaşlar ben hemen hızlı geçivereyim buralara. İptal edelim. yirmi şey kırk üç herhalde. otuz bir. Evet arkadaşlar, inşallah bug olmaz. Yine bir şey oldu. Tamam. Evet. Buradan devam edelim arkadaşlar. Önümde Elif diye bir kız var. yirmi dört, sekiz, on dört. En küçük olan şık. on altı, on dört daha.
Ay. Tahsin pardon.
otuz.
Kaç?
kırk bir. Ya oyun bug'a girdi de kapatıp yeniden açmak zorunda kaldım.
Kaç diyor kaç? otuz bir, otuz bir değil lan, otuz lan.
Nasıl lan? Ya nasıl otuz bir diye kanka, mal mısın?
Oğlum şimdi bak. Kaçtı soru da. Bakalım kırk birden otuz oğlum bak. Ne oldu?
otuzmuş, tamam.
Kazandı kazan.
Okey. Arkadaşlar her cumartesi akşam böyle kısa kısa e, videolar gelecektir. Emin olun. üç kazancı onlar açılıyormuş. Seviye iki kilitlendi diyor.
Tahsin o zaman sen bana WhatsApp'tan atarsın.
Hemen açalım. Açılmadı arkadaşlar maalesef, kusura bakmayın. İyi o zaman bu video burada bitmiş olsun. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar.